Serra kıpkırmızı oldu.
Serra patlıcan gibi oldu arkadaşlar. Niye böyle oldun? Kocaman kızsın, üstüme mi çıkacaksın? Serra ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Söyle.
Hiçbir şey.
Daha demin söyledi de ne istiyorsun?
Arkadaşlar, slime yapmak.
<laughs>
Oo, çok tatlı ama videoyu geçtik.
Slime yapmak istiyormuş arkadaşlar. Yapalım mı sizce?
Yapalım.
Yapmayalım bence.
Yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım. Yapalım.
Çok terlemişsin Serra.
Yapalım.
Anlat bakayım hadi. Arkadaşlar seni dinlesin.
Ne söyleyeyim?
Ne bileyim, anlat işte. Huysuzluklarını anlat.
Slime yapmak istiyorum.
<laughs> Slime yapmak istiyorsun.
<laughs> Evet.
Dışarıda mı?
Evet.
Slime'cı Serra. Ay.
Au.
Yapalım mı?
Yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım.
Slime.
Yapalım.
İyi.
Terlik uç.
Terlikler de düştü.
Terlikler uçtu diğeri de. <laughs>
Ayaktan pislenecek ama şimdi.
Ama dur. Ay ay ay.
Yavaş, kırılacak o, bu. Serracığım bak, bu düşür kırır bu. Olmaz. Huysuz.
Gösterelim altımızda.
Altımızda da evet böyle bir şey var işte. <laughs> Hadi görüşürüz ya.
Bye bye.